Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune s-salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in elimizdeki sıralanışındaki ikinci sure olan Fatiha suresinden sonraki Bakara suresi 286 ayetten oluşmaktadır. Okuduğumuz ilk ayetlerinde Müslümanların amentüsü tam anlamıyla verilmekte ve Müslümanların yegane doğru bir cadde üzerinde oldukları açıkça belirtilmektedir. Elif, Lam, Mim, zâlikel kitâbu lâ raybe fîh, huden lil muttaqîn. Allah'tan sakınanlar için kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır Kur'an-ı Kerim.
İnşallah önümüzdeki günlerde ve haftalarda sizlerle Kur'an-ı Kerim çerçevesinde İslamiyet'in zamanımız insanına doğru anlatılması bakımından yardımcı olmaya çalışacağım. İlk ayette Kur'an-ı Kerim'in Allah'tan korkanlar için bir şüphesiz bir kitap olduğu belirtilmekte ve bu Allah'tan sakınanlar, yani Allah'ı tanıyıp da onun ahiretteki veya dünyadaki gazabından korunmak isteyenler, onun cennet ve cemaline erişmek isteyenlerin kimler olduğunu da takip eden ayetler şöyle anlatıyor. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ, onlar gaybe iman ederler. Ve يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, namazlarını kılarlar ve zekatlarını verirler. Dedik ya, bu ilk ayetler 286 ayetten oluşan Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi olan Bakara suresinin ilk ayetleri, Müslümanın amentüsünü kısaca ifade etmektedir. Birinci imanın birinci şartı gaybe iman etmek. Gaybe imandan maksat anlayacağımız gibi önce elle tutulup gözle görülmeyen Allah'a iman etmek ve gene ikinci olarak elle tutulup gözle görülmeyen onun meleklerine iman etmek. Bir de yine elle tutulup gözle görmediğimiz fakat vahyin bize mutlak bir amaç olarak bildirdiği ahirete iman etmek. Burada imanın altı şartından üçünün açıkça geçtiğini görüyoruz. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Ey Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem, sana indirdiğimiz Kur'an'a ve daha önceki peygamberlere indirdiğimiz tüm kitaplara iman eder Müslümanlar. İman etmeleri gerekir onların. Onlar ahirete de şeksiz şüphesiz kalplerinde hiçbir şüpheye mahal bırakmayacak şekilde inanırlar. Burada da Allah'ın indirdiği peygamberlere, gönderdiği peygamberlere ve onların üzerine insanlığı karanlıklardan aydınlıklara çıkarmaları için indirmiş bulunduğu kitaplara iman edilmesi vurgulanmaktadır. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul müflihun. İşte bu imanın şartlarına açıkça inanan kişiler Allah'ın nasip ettiği doğruluk üzeredirler ve tek kurtulacak olanlar da bunlardır. Buyurarak bu ayetlerle imanımızın altı şartı verilmekte. Bunun yanında İslam'ın ana şartları verilmekte ve tek kurtuluş kaynağının da İslam olduğu vurgulanmaktadır. <clears throat> Evet, Kur'an-ı Kerim baştan başa bu özet üzerine bina edilmiş ve İslamiyet'in Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve selleme kadar gelen tüm peygamberlere ve onlara indirilen kitaplara hiçbir ayrım yapmadan iman edilmesi istenmektedir. Binaenaleyh Allah'ın bütün peygamberlerine inanıp da bir tanesine inanmayan, zincirin halkalarından birisini dışarıda bırakan veya Allah'ın vahiy eseri kitaplarından hepsine inanıp da birine inanmayan, hatta o birinden bir ayete dahi inanmayan kişi Allah nezdinde iman etmiş sayılmaz. Bu ilk sohbetimizde sözlerimizi burada noktalayalım ve tek bir cümleyle özetleyelim ki, dünyadaki insanlığın tek kurtuluş kaynağı sadece ve sadece İslamiyet'tir. İslam dinini Allah'ın indirdiği son ilahi vahiy paralelinde bütün insanlığın tek kurtuluş kaynağı olarak benimsemeyen hiçbir kimse kendisini Allah nezdinde kurtulmuş addedemez. Allah'a emanet olunuz.